Şimdi sizlerle fillet öğreneceğiz. Fillet yani radyus komutu. Radyus komutu e, aynı şekilde doğrusal çoğaltma, shell, yani draft, e, kubbe gibi komutlar. Bunlara biz uygulamalı e, unsur komutları diyoruz. Applied features e, commands. Yani bunlar kendi sketchleri olmayan e, ve ekranda illa bir şeyler olursa onların üstünde yapılabilen, onlara uygulanabilen komutlar. Doğal olarak da kendi sketchleri olmadığı için düzenlemeleri sadece kendileriyle oluyor. Ne demek istiyorum? Hemen görelim bakalım. Geldim, çizime girdim. Dikdörtgeni aldım. Ölçüler çok önemli değil. Şu anda ölçülere çok takılmayın. Üst yüzeye dokundum. Ve tabanı da biraz yükseltelim. Okey. Şimdi elimde böyle bir tasarım var. Benim istediğim şey bu tasarımın üzerinde fillet komutunu size göstermek. Geliyorum, radius yani fillet komutuna giriyorum. İlk öğrendiğimiz şey sabit yarıçap. Constant radius yani. Ee, bunda bir altındaki variable fillet, diğeri full round fillet. İngilizcelerini söylüyorum çünkü Türkçeleri yazıyor zaten. Değişken çap, variable e, diye, variable radius. E, full round fillet ve de tam daire radyüsü. Bunları yaparken hepsini göreceğiz sırasıyla ama birinci göreceğim şey sabit yarıçap. Sabit yarıçapta gelip dokunduğum cisme bakın, sizde ön görünüm yoksa, böyle bir değişiklik yoksa şu tam ön izlemeyi basmanız lazım. Sabit yarıçapta gelip bastığım zaman üzerine direkt radyüsü atıyor. İster buradan gelin yeni sayısal değeri girin. İşte on değil de ben aslında sekizlik ya da altılık atacaktım. İsterseniz de gelin buradan arttırın azaltın, bu görüntüyü alırsınız. Bastıkça radyüsü ekliyor. Eklenen radyüsler zaten burada var, görüyorsunuz. İsterseniz sağ tıklayıp Select Chain'le de tamamını alabilirsiniz. Çoklu seçim, yani zinciri seç vesaire diyerek de alabilirsiniz. Değişken çap, e, her yere farklı radyüsler vereceğiz. Başlangıçtan bitişe kadar farklı değerlerde gidecek. Onu daha sonra göreceğiz. Şimdi sabit yarıçapın içinde değişken yapmak var. O da şöyle, aradaki farkı size tekrardan göstereceğim birazdan ama çoklu yarıçap derseniz, şimdi mesela buraya e, sekizlik, Buraya dörtlük, buraya da dokuzluk atıyorum diyelim. Okeylediğim zaman dikkat buyurursanız bir komut içerisinde birden çok radyus atmış oluyorum. Değişken yarıçap nedir? Onu göreceğiz şimdi. Dikkat edin. Şimdi eklediğim radyüsün yanında buradaki bir artı yok. Çünkü bu artılar neydi? Bunların skeçleriydi, görüyor musunuz? Ama radyüsleri yaparken sketch kullanmadık. O yüzden yanında artı yok. Ee, üstelik bu radyüsü getirip bunun altına bağladı. Hemen bunun sonrasında yapıldığı için. İşlemlerinizin sırasını değiştirebilirsiniz unsur ağacında. Sürükleyip bir alta bırakırsam bu radyüs bundan önce yapılmış gibi olacak. Ama bunları daha sonra göreceğiz zaten. Şimdi yaptığımız radyüsü düzenleyelim. İlk önce çoklu radyüsü kaldırıyorum. Hepsi sekize alıyor. Sonra radyüsleri temizliyorum buradan. Başka işlemler yapacağım. Bütün yüzeye vereceğim. İster gelin seçin ve seçimi temizle deyin. Clear Selections toptan. Ya da tek tek seçin. Bakın tekrar her şeyi katıyorum işin içine. Ya da tek tek sil diyeceksiniz. Ya da sağ tıklayıp seçimleri temizle, Clear Selections deyip hepsinden kurtulacaksınız. Radyüs verirken aslında bütün yüzeye de verebilirsiniz. Bakın bastığım zaman bu yüzeye, bunun bittiği bütün kenarlara ve tabii ki bu kenara aynı anda radyüs atıyor. Yani toptan atıyorsunuz radyüsünüzü. Bakın bastığım zaman sonuç şu. Tabii burada aklınıza şöyle bir şey gelebilir. Bu yüzey değil de bu yüzeyi seçecektiysem nasıl seçerim? Aslında bunun cevabını biliyorsunuz. Yani gelip bu yüzeye dokunursunuz. Ama bunun farklı bir yöntemi de var bakın. Geldim bu çizgiye dokundum. Ve dedim ki aman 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 radyüsü kaldırdım. Farklı bir radyüs verme yöntemi göreceksiniz şimdi. Geldim bu çizgiye dokundum. Sağ tıkladım. Sürekli onaylıyorum istemeden. Dokundum. Sağ tıkladım. Ve çerçeve seç dedim. Select loop. Dikkat edin, şurayı tamamen seçti. İngilizcesi select loop. Tekrar gösteriyorum. Sağ tıkladım. Çerçeve seç dedim. Geldim radyus atacağım. Bakın.
Bütün kenarları aynı anda atmak istiyorsam ama bu tarafa atmasını istiyorsam yüzeye dokunmamam lazım. Yani yüzeye dokunma yöntemi sizin hoşunuza gitmiyor. Şurayı da kattığı işin için. İşin içine burayı da kattığı için. O zaman bu şekilde seçebilirim. Peki bu kenarı seçip hepsini çerçeve halinde seçmesinin dışında bu kenarın bu kenarda da çalışmasını nasıl sağlarım? Şu oka basarak. Ne demek istediğimi anladınız mı? Biraz karmaşık oldu belki sizin için ama e, sizin için dediğim yanlış anlamayın. Yani yeni başlayanlar için. E, bir kenar, yani şu kenar her iki yüzün de, şurayı temizleyeyim. Şu kenar her iki yüzün de ortak kenarı. Dolayısıyla bu kenarı seçip bütün çerçeveyi seç dediğim zaman bu kenarı da, bu kenarı da, bu kenarı da alabilir. Ya da bu kenar çerçeveyi seçtiğim zaman bunlarla da bir çerçeve oluşturuyor. Zincir oluşturuyor daha doğrusu. Select chain, select loop. Dolayısıyla gelip burayı seçip burayı seçip toplu seçime girersem tamamını seçecektir ve radius dediğim zaman hepsini atacaktır. Radyüsün ileri aşamalarında göreceğiz ama diğer radyüs verme komutlarını da bir inceleyelim sizle birlikte. Bir diğer radyüs verme komutu biliyorsunuz ki değişken çap. Değişken çap nedir? Geldim dokundum. Belirtilmemiş diyor. Buraya sayısal bir değer verebilirsiniz. Ya da birinci noda. Bakın her noktayı tek tek verebiliyorum. Görüyor musunuz? Mesela diyorum ki burası ikinci değer ikiden başlasın. Ve gelsin sekizde bitsin. Şu ara değere dokunuyorum. Burada yüzde olarak kaçta gideceğini, sayısal değer olarak kaça varacağını belirtebiliyorsunuz. Ya da bir diğer noda dokunup oranın yüzde kaçta olur? Şu an yüzde elli, mesela yüzde <clears throat> iki yüz dersem buraya. Tam buradan geçerkenki değer iki yüz, yani iki katına büyüyecektir. Anlatabiliyor muyum? Ve onayladığım zaman benim sayısal değerlerim ona göre radyüsümü oluşturacaktır. Şu an gördüğünüz radyüs değişken radyüstür. Bunu sıfırdan da başlatabilirsiniz. Yani illaki bu değeri alması gerekmiyor. Bir diğer radyüs komutu yüz radyüsü. Face fillet. Bunu daha sonraki eğitim videolarında göreceğiz. O yüzden atlıyorum. Diğeri full round fillet İngilizcesi. Tam daire radyüsü. Bu çok basit. Hemen göstereyim size uygulamasını. Burayı seçiyorum birinci kutucuğa. İkinci kutucuğa şurayı yüzde yüz şu hatayı yapacaksınız. Hepsini buraya seçeceksiniz. Lütfen dikkat edin. Üçüncü kutuya, kutucuğa ise karşıyı. Zaten sizde de şu tam ön izleme işaretli ise ön görünüm çıkar ve okeylersiniz. Okeylediğiniz zaman da mükemmel tam dairede bir radyüs kurar. Yoksa parçanın boyunu bilmek zorundasınız ki o boy saçma sapan bir değer olabilir. İkiye bölüp radyüs kırmak zorundasınız. O zaman işe yarar mı? Yine yaramaz. Neden? Hemen görelim bakalım neden yaramazmış. Şimdi bunun sketch'ine geri dönüyorum.
Ve diyorum ki yüz. Okey. Sonra diyorum ki ben şuraya ellişerlik iki radyus kırayım. elli seç ve seç. İşte istemediğim şey oldu. Bakın. Görüyor musunuz ki birleşme çizgisi oluştu. Bunu da silmeye kalkmayın bu arada, silemezsiniz. Ama öbür taraf pırıl pırıl, tertemiz. O yüzden lütfen doğru yerde doğru komutu kullanın ki bunun doğrusu full round fillet'tir. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.